Evet, Bodrum'dan herkese iyi geceler. Hemen kamerayı düzelteceğiz. Kameramızı düzeltiyoruz ve yayınımıza başlıyoruz. Burası Bodrum'dan genel görüntü. Tam oturmamış burası. Allah'ım. Telefonu düşürüyorduk az kalsın. Evet, şimdi düzeldik. Şimdi düzeldi. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bodrum'dayız. Selamlar herkese. Burası Bodrum Kalesi arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle Bodrum Kalesi. Evet, hoş geldiniz. Ne zaman geldin abi Bodrum'a? Ee, dün gece geldim. Şimdi şöyle dönelim ve artık başlayalım canlı yayınımıza. Bodrum merkeze doğru gidelim artık. Evet, bindik arabamıza. Şöyle muhteşem görüntüler. Hoş geldiniz. Like'lar için teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar Bodrum merkeze doğru gidiyoruz. Hareket başlamıştı. Az önce Bodrum merkezdeydim. Etraf bayağı bir hareketliydi. Bakalım neler çekeceğiz Bodrum'da bu akşam. Merhaba İstanbul'da. Kale tarafı kapalı. Evet, çalışmadan dolayı doğru. Çok ağır çalışmalar var. Bodrum merkezin bütün kaldırımlarını yapıyorlar şu anda anladığım kadarıyla. Neredeyim? Şu anda Bodrum'dayım arkadaşlar. Burası Bodrum. Bodrum'a geldik. Dün gece geldik. Bundan sonra artık canlı yayınlarımız Bodrum'dan olacak. Sahil tarafı yanı Muğla Büyükşehir yapıyor. Öyle mi? Evet, Muğla Büyükşehir Belediyesi yapıyormuş oraları. Ama dediğim gibi yani bütün kaldırımları sökmüşler. Çok sakin. Bodrum çok sakin. Bugün şöyle bir dolaştım. Bir turladım Bodrum'u. Bodrum bayağı bir sakin. Merkezde dahil olmak üzere çok sakindi. Ve evet, buradan giriyoruz. Otogar sapağından giriyoruz. Merkeze doğru, kaleye doğru gidiyoruz. Bodrum Kalesi'ne doğru. Bilen bilir zaten buraları.
Yok, coşmuyor arkadaşlar. Yani sanırım biraz daha vakit lazım Bodrum'un hareketli olmasına. Bakın bu saatte burası imkansız boş olması. Yani burası normalde trafik buradan başlar. Otogar trafiği buradan başlar. Merkeze doğru gittikçe böyle yoğunlaşır. Çok enteresan bir şekilde. Ama bakar mısınız? Araba yok yani. Bildiğiniz araba yok maalesef. Böyle insanın da içi gidiyor. Ben çünkü hiç alışkın değilim Bodrum'u böyle görmeye. Çok as oldum İstanbul'a demiş arkadaşımız. Tam anlayamadım ne demek istediğini. Normalde burası inanılmaz kalabalık olur. Kim var Bodrum'da ünlülerden? Ünlü çok. Yani şu an aklıma yani Seda Sayan buradaymış. Kadir Doğulu buradaymış. Neslihan Atagül'le. Ee, Gülben Ergen burada. Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya burada. Yani hareketli. Evet, Gülben Ergen burada arkadaşlar. O da burada. Turgut Reis, Dede Akyarlar doğruda kanalizasyon var çalışması. Aman abi, otla virüs falan, korona morona. Teşekkür ederim Aypar. Korkusu evet sağır uygulamasından bakarsan tamam. Yollar çok bozuk yani bu sene her yerde çalışma var. Bodrum'un her yerinde. Ben de şaşırdım. Bu kadarını beklemiyordum. Işık da maşallah var yani bu ışığın. Bir sönmek bilmedi. Kırmızı. Merkez yine de güzel ya. Sessiz sakin ama güzel. Yani ben beğendim merkezi. Kayseri'ye selamlar. Gizem hoş geldin. Evet, otelde kalıyoruz. Şimdi merkeze doğru giriyor, giriyoruz şu anda. Bilen bilir zaten buraları. Bakın yani buraya merkeze girmemiz normalde kırk beş dakika elli dakika sürer bugünlerde. Ama şu an Serkan hoş bulduk. Sen de Bodrum'dasın herhalde. Bakın bomboş. Yani inanılır gibi değil. Bodrum bomboş. Hiç kimse yok. Merkez bomboş. Dükkanlar kapalı. Evet, buralar no- gerçekten normalde burası tıklım tıklım olur. Yani yürümekte bile zorlanırsınız buralarda. Trafiğini saymıyorum zaten. Araba trafiğini saymıyorum. Normalde burada yürüyemezsiniz. Ama e, dediğim gibi bomboş.
Yani az önce Gümbet tarafından yola çıktık. Yaklaşık yedi sekiz dakikada direkt Bodrum'a girdik arkadaşlar. Merkeze girdik. Selam Nadia. Yok abi, Bursa'dayız, özledik. Eyvallah. Camiyi geçiyoruz işte. Bodrum Belediyesi hemen sağ tarafında zaten. Yavaş yavaş sakin. Geze geze. Kaç saatte geldiniz arabayla? İstanbul'a altı buçuk saat falan sürdü İstanbul'dan. Bakın şu sol taraf bütün kaldırımlar yapılıyor. Bütün kaldırımlar yapılıyor. Ee, yürüyüş alanı normalde bu kaldırımların olduğu yerler. Kaleyi biraz daha ileride kaldı kale. Bakın bomboş. Yani bildiğiniz hayalet şehir gibi. Çok ilginç. Çok enteresan. Bir cep bulursak Tolga girelim şeye. Bir cephe. Yok, burası olmaz. Böyle biraz yürüyelim, yürüyüş yapalım. Evet, inşallah kalkar on sekiz yaş yasağı. Şu çöpçüyü geç çabuk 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 çabuk. Çabuk geç onu. Aynen. Peşinde takılmayalım. D yazan yerlerde duramayız. Otobüs durağı. Bakına bakına gidiyoruz ama çok sakin. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Çok sakin. Sol taraf komple kaldırımlar değiştiriliyor. O yüzden çalışma var. Yavaş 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 yavaş. Çöpü izlediğimizi düşünsün. Doğrudur. Arkamızda araba var mı? Var. Tamam, devam edelim. Devam. Burası çok hareketsiz çünkü. Böyle hareketli bir yerde durmak istiyorum ama inanılır gibi değil. Yani gece onda mekanlar kapandığı için yani burada insan görmek zor. Şu jipin yanına girelim. Evet, buraya girelim. Aynen, tamamdır. Tamam, abartma, abartma. Aynen. Yola gel gel. Bagaja koy kamerayı. Evet, gördüğünüz gibi bomboş. Burada da çalışma var. Şöyle. Yok, acemi şoför değil. Ee, şoför sadece şey, Bodrum'u bilmeyen bir arkadaş. İlk defa geliyor Bodrum'a. O yüzden ee, biraz acemilik çekti. Yalan yok. Burada tekneler var arkadaşlar. Şöyle teknelere doğru geliyoruz. Şöyle insanlar teknelerinde.
Kayseri'den selamlar. Selam Kayseri Erdoğan. Dediğim gibi sessiz, sakin. Nodor Eke, inan ne yazdığını anlayamadım. Of, orada olsam be abi. Bence ge- ge- gelinmeli yani. Diğer telefonu da alsana. Sigaramı da al. Sakinken başka güzel oluyor. Çok sakin, aşırı sakin şu anda buralar. Yani ben de şaşırdım. Bu zamanda burası kıyamet gibi olur normalde. Hemen okuyorum. Mehmet abim Ahmet Aras'a attım video. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'a attım videoyu. Süper. Umarım o da bizi izler. Canlı yayınımızı izler. Bakın sokaklar bomboş. Yani hayatımda ilk defa Bodrum'u bu şekilde görüyorum. Sokaklar bomboş. İnsan yok. Var da insan ama böyle tek tük yani. Aslında tam şimdi gidilir. Oteller açık mı? Oteller açık. Çoğu açık. Hepsi çalışıyor. Fiyatlar da yani bütçenize göre otel bulursunuz burada. Her bütçeye göre otel var burada. Burası Bodrum Marina arkadaşlar. Şöyle döndüğüm zaman Bodrum Marina. Şöyle öbür taraftan mı yürüseydik fark etmez. Marina kapalı zaten. Ne kadar sessiz ya. Dönelim bu tarafa gidelim. Buradan bize ekmek çıkmayacak. <laughs> Bomboş çünkü. Sen nerede kalacaksın abi? Ben otelde kalıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir sahili olan bir otelde kalıyorum. İnanılır gibi değil. Hayalet şehir şu anda Bodrum. Hayalet şehir arkadaşlar. Yani çok enteresan. Ben gerçekten çok şaşırdım. Üzüldüm de biraz. Bu virüs belası başımıza gerçekten büyük bela oldu. Çok üzüldüm. Yani çok hareketli olması gerekirken. Ketmalov'tan yazmış arkadaş. Arapça anlamıyorum. Bakın bomboş. Yani buralar tıklım tıklım olur normalde. Şu mekanlar. Tıklım tıklım. Ama maalesef böyle bitik yani buralar. Rusya'da selamlar Ül- Ülvivi'ye. Rus yok mu? Rus nerede? Türk yok. İnsan yok. Bırakın Rusları. İnsan yok yani.
Maalesef böyle bomboş. Her yer bomboş. Sessizliğe bakar mısın ya? Yani ben sessiz konuşuyorum ama sesim herkes duyabilir şu anda. Böyle inanılmaz bomboş. Zaten burada bir de çalışmalar var. Kaldırım çalışmaları. Şöyle kaleye doğru gidiyoruz. Rusya daha bitik durumda bizden. Evet, yani çoğu ülkeleri etkiledi. Yalan yok arkadaşlar. Kötü etkiledi. <coughs> İnşallah bir an önce şu beladan kurtuluruz. Restoranlar falan saat onda kapanıyor. Evet. Onun da büyük etkisi var. Yani o restoranların kapanmasında büyük etkisi var. Hareketin bitmesi. Dediğim gibi ama yürüyüşe çıkan da yok. Zaten çok fazla insan olmadığı için hele sizin sektörü felç etti. Evet, eğlence sektörü mahvoldu. Öyle diyebilirim. Bir de eğlence sektörü ne zaman tekrar açılır onu da bilmiyorum. Ne olacağı belli değil bir de. Devam ediyoruz. Ruslar çok beğeniyor Türkiye. Çünkü hem ucuz Türkiye tatil için hem de güzel yani denizimiz sıcak, her zaman sıcak. Biliyorsunuz dört mevsim denize girilebiliyor Türkiye'de neredeyse. Antalya'da özellikle. Otele Senarda. Otele Senarda. Vallahi bu arkadaş yazıyor ama ismini de bilmiyorum. Eğer ismini de yazarsa, hangi ülkeden olduğunu yazarsa. Buradan devam edemeyeceğiz anladığım kadarıyla yürüyüş. Evet, şöyle biraz şey, şehre doğru dönelim. Ha, güzel bir park yapıyorlar buraya. Burada normalde şu caddeden son ses müziklerle geçilir. Kanka kolay gelsin Lifetime Magazin. Teşekkür ederim Lifetime Magazin. Lifetime Magazin yabancı gelmedi bana ya. Kahpa. O- <laughs> E, kaldık burada biz. Rehin kaldık burada. <laughs> Nereden çıkacağız? Gel. Gel gel. İnşaatın ortasında rehin kaldık. Kızgın Yürek. Aa evet evet Kızgın Yürek. Selam kardeşim, hoş geldin. Magazinci arkadaşımız Lifetime YouTube kanalı kurdu. Ona da destek çıkalım. Abone olalım ona da. Güzel haberler izleyebilirsiniz orada da meslektaşımızdan. Evet. Güzel, ben buranın ışığını çok sevdim ya. Parkın ışığı çok güzel. Teknelere şöyle döndüğüm zaman, yani şu çalışmayı keşke aylar önce yapılsaydı da sezona hazır olsaydı ya. Ya bizim neden her yaz geldiğinde yol çalışması yapılır bizim ülkede ben anlamış değilim. Yani bir türlü de anlayamayacağım. Yol çalışması, kaldırım çalışması, asfalt falan filan. Evet, bir hareketlilik olmuş herhalde. Bu hareketliliğin sebebi de çöp arabası. Trafiği kilitlemiş. Ufaktan böyle.
Like'lar için teşekkür ediyoruz. Bol bol like atalım. Devam edelim like'lara. Bizim en büyük desteğimiz like'tır. Evet, çöp arabasının trafiği başlamış. Yoksa bu kadar trafik olamaz burada. Şu, şu saatte. Devam ediyoruz. Hem de bizim için de spor yapmış oluyoruz. Karantinada aldığımız kiloları böyle eritelim. Hareket berekettir. Bugün denize girenleri gördüm. Çok kalabalık olmasa da denize giren var. Güzeldi yani. Su pırıl pırıl ve ama biraz serin. Su biraz soğuk ama muhteşem bir su. Yani yarın inşallah onu da canlı yayında yapacağım. Denize gireceğiz birlikte. Birlikte diyorum da yani siz izleyerek. Evet, çok da ilerlemenin manası yok. Çünkü çok sessiz, çok sakin burası. Maalesef öyle diyorum. Çok da ilerlemenin mantığı yok. Geri dönelim. Geri dönelim. Çünkü yok, bir şey yok yani. Böyle anlatacak, anlatmak istediğim çok fazla şey var ama çok sakin olduğu için anlatılacak hiçbir şey yok. Yani bir hafif bir araç trafiği. Hepsi o yani. Onun dışında hiçbir şey yok şu anda. Devam ediyoruz. Mis gibi hava. Ne, ee, ve biraz sıcak oldu sanki. Dün gece daha serindi sanki. Bu gece biraz daha böyle sıcak hava. Nemli yani. Bu, bu bölge biraz nemli. Normalde nem olmaz. Çok fazla olmaz Bodrum'da. Ama bugün burası biraz nemli. Arkadaşlar, takipte kalmaya devam edin. Yine canlı yayınlarımız devam edecek. Like atarsanız çok seviniriz. Yarın görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Ne yazmış? Bu sezonu lahmacun fiyatlarını öğren kanka. Aşağı yukarı Türkbükü'nü bilirsin. Türkbükü'nde lahmacun fiyatı sormaya hiç gerek yok. Uçuk fiyatlar zaten. Ama Gümbet'te yedi sekiz liraya lahmacun var yani. Lifetime arkadaşım. Arkadaşlar herkese iyi geceler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.